Come to Black Sea.
Come to Black Sea, Habibi, come to Trabzon.
Habibi, come to Trabzon.
Ben Doğu Karadeniz Sağlık Turizm Derneği Başkanı Mustafa Yılmaz. Bizler bu organizasyonda Hüseyin kardeşim de birazdan konuşacak. Kendisi Orta Doğu Seyahat Acentalar Birliği Başkanı ve aynı zamanda uluslararası spor takımlarını Türkiye'ye getirip ve aynı zamanda network, bu workshopları sürekli bölgemize yapmayı hedeflediğimiz ve projelendirdiğimiz arkadaşımız, kardeşimiz. Kendilerine hoş geldin diyorum. Yine hanımefendi Salam Air Hava Yolları'nın CEO'su, yani direkt uçuşlar inşallah Kuveyt'ten buraya olacak.
Özellikle futbol ve UEFA'ya giden bu büyük devasa bütçeyi nasıl Süper Lig'e ve nasıl Trabzonspor'a kazandırabiliriz? Doğu Karadeniz takımlarını nasıl kazandırabiliriz? Bu anlamda çalışmalar yapıyoruz. Futbol kulüplerini buraya getirip burada kamplarını ve burada kardeş kulüp olma yönünde de çalışmalarımız var. Biz bir tema hazırladık. Ülkemizin, Türkiye'mizin, Cumhuriyetimizin 100. yılının vizyonuyla şöyle size göstermek istiyorum. Habibi Come to Black Sea diye. Bu anlamda biz global olarak düşünüyoruz. Habibi Come to Black Sea, Habibi Come to Aegean, Habibi Come to Marmara, Habibi Come to Mediterranean, Habibi Come to Türkiye diye. Bu kapsamda çalışmalarımızın birincisini Doğu Karadeniz'e yaptık. Sevgili Mustafa Başkanımızın da dediği gibi hem yerel hem turizmciler ve yöneticiler bu anlamda bizlere destek olursa, daha fazla destek görürsek daha fazla acenta gelir. Burada Salam Hava Yolları buraya haftada bir uçuş gerçekleştirecek Ekim ayı itibariyle. Bunu daha fazla haftada 3 uçuşa, 4 uçuşa nasıl çıkarabiliriz? NATO Travel, Kuveyt seyahat acentalarından gelen 20 tane seyahat acentası ülkemize turist gönderen, ülkemize Arap turistlerin gelmesine vesile olan bunlar her biri birer CEO ve her biri turizm anlamında turizmci. Bunlar ülkemizi ilk destinasyonda satıyorlar. Fakat Kuveyt'te bulunan Büyükelçiliğimizden rica ediyoruz. Buraya gelecek olan ve seyahat acentalarına başvurup vize almak isteyenlere biraz daha hızlı şekilde vizeleri verirlerse daha iyi olur. Yanımda NATO Travel'ın CEO'su, Kuveyt'te bulunan NATO Turizm'in çalışanı Sümbül Hanım var. Sözü ona veriyorum. Buyurun.
I speak English, okay?
İster Arapça olsun, Arapça olsun.
Yeah. I will speak English, so we make easy for everyone. We come here to promote the Trabzon Black أحسن عربي.
Tridi Arabi, kelime Arabi.
أنا يجي هني هلي نفر يجي دخل من كويت. So
Ben buraya geldim. Adım Sümbül. NATO Travel'ın yöneticisiyim. Kuveyt'te bulunan bir firmayız. Türkiye'ye ve özellikle Karadeniz'e turist gönderiyoruz.
كل نفر دخل من الكويت هو حب city أو حب sport.
Her bize başvuran ve tatillerini Türkiye'de geçirmek isteyen tabii ki Karadeniz'e ve Trabzon'a gelmek istiyor.
And inshallah in the future we bring more Arab people to Trabzon.
Hava yolları olarak konuşsun.
Bütün Arapların zaten en büyük lokasyonu Trabzon ve işte Salam Hava Yolları ile beraber Trabzon'a geliyorlar.
Thank you.
Çok teşekkür ediyoruz. Sorularınız varsa alabiliriz.
Ben Mustafa Bey'in verdiği cevap olarak yani Trabzon Büyükşehir Belediyesi ile Trabzon Valiliği size randevu verdi mi?
Bu da bir soru. Biz kendi özel kalemleri, işte Sami Bey, Büyükşehir'de de özel kalem müdürü, ismi neydi arkadaşın? Kendisine gittik, görüştük. Bu anlamda böyle bir davet ister programımıza katılır veya davet edilmesi için ikisine de söyledik. İkisinden cevap alamadık. Sadece Ortahisar Belediye Başkanı'ndan cevap aldık. Aslında ben burada ne söylemek istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Trabzon'da Turizm Müdürlüğü var. Hiç bizi aramadı. Trabzon'da Gençlik Spor Müdürlüğü var. Dedik gelin bir spor tesislerine sunum yapın. Maalesef sunumu yok. Dolayısıyla madem Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, değil mi? Yeni yüzyıla giriyoruz, işte Türkiye yüzyılı diyoruz. Yani bütün her arkadaşları bizler belki de devam önümüzdeki hafta başka gruplar getireceğiz. Bizler istiyoruz ki işte her kurumun donanımı, her kurumun sunumu, her kurum bizlerle birlikte olsa Trabzon dahi kalkınmaz mı? Soruyorum sizlere.
Türkiye kalkınma.
Türkiye, yani Trabzon milli gelire en büyük katkı, amacımız ne? Bizim buradan bir gelirimiz mi var? Yok. Amacımız ne? Bu olumsuz havayı bunlar hep olumluya çevirdi zaten. Sıkıntı yok. Ama biz istiyoruz sırtımızın böyle bir sıvazlanmasını. Ben şahsi olarak konuşuyorum. Bilmiyorum, katılıyor musunuz?
Şimdi
Sayın Yetkili, evet, geçtiğimiz günlerde üzücü bir olay yaşandı. O konuda söyleyecekleriniz var anladığımız kadarıyla.
evet.
Vatandaşımız, şu yabancı Arap vatandaşın şu anki durumu nedir? Bir de yumruk atan kişi serbest bırakıldı. Bu konuda siz bir fikir beyan edecek misiniz? Bir de Salam Hava Yolları dediniz. 2019'da bildiğim kadarıyla başladı ilk uçuşuna Salam Hava Yolları.
Evet. Evet.
Kaptan Muhammed Ahmet'in yönetiminde Sabiha Gökçen'e ilk uçmuştu.
Hı hı.
Şu anki uçuş noktası sayısı kaçtır? Onunla ilgili de bilgi verebilirsiniz.
Şimdi Salam Hava Yolları'yla ilgili şunu söyleyebilirim. Bizimle irtibata girdiği zaman özellikle Rize ve Trabzon'u seçti. Rize ve Trabzon'u seçtikten sonra Ekim ayı itibariyle buraya uçuşlarını başlatacaklar. Diğer taraflara geliyorlar zaten. Orada Oman Airlines diye geçiyor. Yani Oman ülkesinin, krallığının bir, sultanlığının bir uçuş şirketi. İkinci sorunuza geleyim. Burada nahoş hadiseler oldu. Son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın zaferiyle sonuçlanan bu seçimden sonra tabii maalesef ciddi anlamda ülkemize karşı bir Sanki bizim ırkçı söylemlerimiz varmış gibi ve bu mültecilerin esasında bütün çalışmalar bu mültecilerin üzerine yapılıyor. Tabii burada ülkemizi sevmeyen ve ülkemizin bu ekonomik refaha kavuşmasını istemeyenler maalesef bu anlamda Arap kardeşlerimizin turizme desteklerini ve bu ülkeye gelip turizme döviz bırakmasını istemiyorlar. Bu anlamda da böyle bir karalama yapıyorlar. Serbest bırakması tabii ben emniyet görevlisi değilim, savcı da değilim. Bizim sadece turizm yasasının ve turizm polisinin daha aktif olmasını rica ediyorum. Çünkü bir turizm polisi eğitilirse ve eğitimli bir turizm polisi turistle görüşürse ve turistle muhatap olursa bence daha iyi bir yere gelebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü biz Türkiye olarak biz şunu şöyle görüyoruz. Biz turizm ülkesiyiz. Bunu biz benimsiyoruz yerelde ve seyahat acentaları olarak, turizmciler olarak. Bunu da yukarıdakiler de eğer hani daha iyi böyle eğitimler verebilirlerse bu anlamda daha iyi olacak diye düşünüyoruz.